Tekrar merhaba. Şimdi bu en son dolaştığımız yerden sonra bir küçük bir dere kenarına geldik. Burada az önce bulmuş olduğum bir oluşum var. Böyle şöyle su eşliğinde yapalım. Şu burada kuarslar var. Şurada görüyorsunuz. Kuars, ancak camsı değil. Yapısı kristal diyebilir miyim? Onu da bilmiyorum. İçinde e, beyaz kuars var, çilek kuars var ve bir de şöyle büyük üç tane <laughs> yan yana duran bir diş gibi bir taş var. Bu büyük bir taş. Yaklaşık avucumun içi kadar. Burada çok muazzam güzel taşlar var. Özellikle camsı özelliği çok olanlar var. Ama en dikkatimi çeken bu olmuştu. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.